Mesut'u dizginle Rıza. Yoksa bu işin sonu hepimizi yakacak.
Ben bu şartlarda Mesut'u tutamam. Tutmam da.
Selin nerede lan?
Önceliğimiz K G Y S kameraları olsun.
Tamam komiserim.
Ya ölüsünü ya dirisini bırakmayalım usta.
Deme öyle şeyler ya.
Teslim olmaya geldim.
Çök lan çök!
Bana bak lan! Nerede Selin?
Nihayet yüz yüze tanıştık hayalet.
İndir silahını.
Ne oluyor lan burada?
Uğur çok işimize yarayacak. Biz bu örgütü durdurana kadar çok kayıp verdik. Gerekirse bir tane daha verir.
Benim karım lan o!
Mesut!
Sakin ol usta! Lan!
Bir evlat daha kaybetmeyeceğim. Tamam mı Mesut?
Anladın değil mi ne yapacağını?
Tabii ki anladım.
Nereye götürüyorsunuz beni?
Uğur'u aldım. Bu dosya kapandı.
Bizim mekanımızda bize oyun oynamaya kalkıyor.
Bozarız biz de oğlum.
Plana sadık kalacağız.
Şimdi Mesut peşimizi bırakmaz.
İnin lan arabadan, in!
Mesut yanlış yapıyorsun.
Nerede lan Selin? Bak seni öldürürüm burada. Öldürürüm.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.